Dikkat! Hücuma bir dakika kaldı. Dikkat! Süngü tak. Şaban. Şaban, ne? Süngü tak. Niye bir şey mi var? Komandan emretti, hadi. Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş. Damazan <laughs> girmiyor. Ey soğuk! E girmiyor. Öyleyse. Oh be, baştan söylesene şunu. Borazan, borazan. Borazan, borazan. Borazan. Borazan, borazan. Borazan sesim be. Borazan benim, değil mi? Ha, ha evet. <laughs> Nerede benim borazanım? Boynunda. Evet, boynumda. Hadi çal. Çalayım değil mi Ramazan? Çal. Arsan, yat borusunu değil, ötekini çal, ötekini. Ramazan. Ne? Ne çalayım? <laughs> Oynak bir şey çal. Olur peki. <laughs> Hayvan hücum borusunu çal! Ramazan, yani. hücum borusunu unuttum, nasıldı? Ben sana öğreteyim. Öğret canım. Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da daa daa Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat daa daa da ditti dit ditti da ditti dede dit dit, dattiri ditti dattiri ditti olur kumandanım Da ditti dattiri ditti da ditti dede dattiri ditti dattiri ditti dattiri ditti dede dattiri ditti dattiri ditti dattiri ditti dede dattiri ditti dattiri কোচোচোচো!